İloşov'a hepiniz hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz ki uzun zamandır buralarda yoktum. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Ee, şu an neredeyim tahmin edin. Dünyanın bir ucuna geldim. Kars'tayım. Evet, yanlış duymadınız. Kars'tayım. Ee, ablamın düğününü yapmaya geldik. İstanbul'da yaptık. Bir de burada yapacağız diye geldik. O sırada sizi biraz ben videosuz bırakmış olabilirim. Çünkü İstanbul'da alışveriş, işte gelinlik falan derken çok yoğunluk oldu ve burayı biraz boşladım, farkındayım. O yüzden geri geldim. Şimdi şöyle ki arkada traktörler geçiyor. Çok özür dilerim. Ee, bu arada yanıma tripodumu alamadım çünkü bagajda yer yoktu. O yüzden şu an telefonum camın önüne yapışmış bir vaziyette ve ben yerde oturarak size video çekiyorum. Düşünün. Her neyse, e, ilacımın e, yedinci ayı demiyorum. yedi sekiz dokuz diyeyim hatta. Şöyle, e, ben beşinci ayda sanırım ya da dördüncü ayda tam hatırlamıyorum. altmış miligram kullandığım için doktor onu yedinci ay olarak adlandırdı ve şu an sekiz dokuz olarak devam ediyorum. E, ilacım tek doza düştü. Akşamları sadece yirmi miligram alıyorum, o kadar. E, tabii ilacım, ilacımın dozu azaltılınca otomatik olarak eklem ağrılarım, işte sinirlilik, gerginlik hepsi puf olup gitti yani. Hiçbir e, ağrı, sinir, stres çok fazla sinek olmuyor. E, dudağım patladı. Sanırım o da hava değişiminden olabilir diye düşünüyorum. Çünkü e, ilacımın dozu düştükten sonra dudaklarımda çok fazla bir kuruluk olmadı. Bazen burnum böyle kanıyor gibi ama böyle şarıl şarıl kanamıyor tabii ki de. Ee, nasıl diyeyim? Kuruluktan hani içte kanama oluyor, o kadar. Onun dışında ee, söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Çünkü bu ayımı gerçekten çok rahat e, geçir, geçiriyorum. Çünkü ilacın dozu dediğim gibi azalınca otomatik olarak siz de kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. E, sadece akşamları e, birer tane alıyorum. O da ileride tekrardan hani cildim bu kadar düzelmişken tekrarlamasın diye. İsterseniz size cildimi yakından göstereyim. Sadece bir göz makyajım var. Yüzümde hiçbir şey yok görüldüğü üzere. Şuramı sanırım kaşımaktan kızartmışım bilmiyorum ama sivilce değil. Lekelerim yani görünürde çok ufak tefek belki lekelerim vardır. O da olacak o kadar çünkü yani Sivilcelerimin olmasındansa ufak tefek lekelerimin olmasına razıyım diyebilirim. Tabii ki de bunun da ileride belki ilaç bittikten sonra bir şekilde tedavisini görürüm. Ama pek sanmıyorum çünkü bu iki ayda da, son iki ayda da onların da geçeceğini düşünüyorum. Ee, tabii ki de öyle sivilcesizken yüzünüzde oluşan lekeleri bu ilaç geçirmiyor. Sadece bu ilaç sivilce için. E, lekeleriniz de şöyle, bu ilacı kullanırken sivilcenizle oynamamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani böyle kocaman çıkan sivilceleri geçip patlatırsanız tabii ki de orada çukurluklar ve iz kalır. Ben böyle bir şey hiç yapmadım. Çıktılar. Rahatsız ediciydi belki, evet, ama hiçbir şekilde elimi sürüp sivilcelerimi patlatmadım. Çünkü güzel bir sonuç istiyorum yani ve bu güzel sonuç için birazcık buna katlanmak gerekiyor. Bence siz de eğer bu ilacı kullanıp da sivilceleriyle oynayan veya rahatsız olup oynamaya çalışanlar varsa kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Çünkü zaten çıkan sivilce bir üç dört gün sonra tek kendi kendine kuruyup yok oluyor. Yani o yüzden sivilcelerinizle kesinlikle oynamayın. Onun dışında yine önemli bir bilgi, bilgi, bilgi su için. Bol bol su içmeniz gerekiyor. Yani çünkü ilaç dediğim gibi e, kurutuyor vücudunuzu ki belki benim dudağım şu an susuzluktan belki muhtemelen e, kurudu. Çünkü bu düğün zamanı biraz su içme olayını aksatmış olabilirim. Onun dışında göz kuruluğum, kırılığım. Neden konuşamıyorum? Göz kuruluğum da e, yok ama yine ben göz damlamı tabii ki de kullanmaya devam ediyorum. Gözyaşı damlasını. Çünkü ilaçtan mı bilmiyorum ama göz kanallarım tıkanmış tekrardan. Bu da bende yeni bir e, adet oldu herhalde. Sürekli göz kanallarım tıkanıyor. O yüzden gözümden yaş akmıyor diyormuşum. Neyse. E, gözyaşı damlası kullanıyorum. Dudağım için Ruby Kiss'in e, nemlendiricisini kullanıyorum. Güneş kremi geçen videomda da göstermiştim. Bioderma'nın, Bioderma'nın e, leke eğilimli olması lazım. Onu kullanıyorum. Onun dışında anlatabileceğim çok fazla bir şey yok bu ay. Yine aynı şekilde geçti diyemem. Daha güzel geçti. Şu an e, sekiz ve dokuzuncu ayımdayım. E, yani sanırım bu iki ay bittikten sonra iyice mutluluğuma kavuşabilirim. Yani şu anda da tabii ki de mutluyum. Çünkü cildim gerçekten çok güzeldi ve fondöten kullanmaya gerek duymuyorum. Bir göz makyajı, bir rujla işimi artık halledebiliyorum. Ee, diyeceklerim bu kadardı. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Ee, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Merak ettiğiniz şeyler olursa Instagram üzerinden D M yoluyla veya aşağı yorumlar kısmında buluşabiliriz. Ee, hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum.